Okul hakkında komik ve şaşırtıcı bilgiler. Dünyanın en kısa ders yılı 12 gündür. Evet, Bangladeş'te bazı özel okullar sadece 12 gün süren bir eğitim yılına sahip. Tatil ödevi vermeye bile fırsat kalmaz. Finlandiya'da öğrenciler daha az ders yapıyor ama en başarılılar. Haftada ortalama 20 saat ders var. Demek ki başarı sırrı daha az ders, daha çok kahve molası olabilir. Japonya'daki öğrenciler sınıfı temizler. Okullarda temizlik görevlisi yok, öğrenciler sıraları ve tuvaletleri bile temizler. Bizde denense herkes, bu da müfredata mı girdi, derdi. Dünyanın en eski üniversitesi 859 yılında kuruldu. Fas'taki Al-Quaraouiyine Üniversitesi hala aktif. Düşünsene, sınav sonuçları açıklanacak derken 1000 yıldır bekliyorsun. Bazı okullarda esneme saati var. Japonya'da ders ortasında topluca esneme yapılıyor. Sınıfın hep birlikte gerinmesi, bonus uyku modu. Okul her zaman sıkıcı değil, bazen gerçekten komik şeyler de oluyor. Daha fazla eğlenceli bilgi için takipte kal.